Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Merhaba, ben Aycan Gül. Ekotürk ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Lifestyle programımızda yaşamın inceliklerini ve modern dünyanın dinamiklerini ekonomik perspektiflerle harmanlayarak ele alacağız. Globalleşen ekonomik yapının bireysel yaşam tarzlarımıza olan etkisini ve sürdürülebilir bir yaşamın finansal altyapısını tartışacağız. Ayrıca tüketim alışkanlıklarımızın makroekonomik dengeler üzerindeki rolünü inceleyerek kişisel finansal kararlarımızın aslında nasıl büyük resme katkıda bulunduğunu keşfedeceğiz. Hazırsanız ekonomik bilinçle şekillenen bir yaşamın kapılarını beraber aralayalım. Dijital dünyada yenilikçi yazılım çözümleri sunan GAMİNO Teknoloji'yi şimdi ekranlarınıza getiriyoruz. Bu harika sohbet için söz şimdi sende Eylül.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Evet Emre Bey, öncelikle sizleri tanıyalım.
Tabii ki. Ben GAMİNO Teknoloji Anonim Şirketi'nin kurucusu Emre Kahraman. Ee, Kocaeli İzmit doğumluyum. Kocaeli Üniversitesi Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Daha sonrasında Kocaeli Üniversitesi Uluslararası Ekonomi Yüksek Lisansı yaptım. Tabii bu iki okul arasında bir de Sakarya Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı mezunuyum.
Aslında çok fazla bir akademik tarafta var.
Evet, evet, evet.
E, ama anladığım kadarıyla bu sektörü çok sevdiğiniz için de bir adım atma hikayesi oluştu.
Evet. Aslında şöyle izah edebilirim. Akademik kariyerim ve iş hayatım biraz farklı ilerledi. Bunun sebebi de uluslararası ilişkiler okuduğum dönemde ben yazılımla tanıştım. Ve orada tabiri caizse aşık oldum diyebilirim. Ve iki bin on beş iki bin on altı yılından itibaren sadece yazılım sektörünün içinde oldum. Kariyerimi de sürdürmek amaçlı yüksek lisansımı da tamamlamış oldum.
Aslında sektörel bir başarıya baktığımız zaman da hep bir aşık olmayla başlar bu hikaye.
Evet, evet, evet. Ger- gerçekten öyle, gerçekten öyle.
Değil mi?
Evet, evet.
Kesinlikle öyle. Bir cesaretle, bir risk alarak aslında bütün hikaye başlıyor oluyor.
Evet, evet.
Peki şirketin kuruluş amacı ve hikayesi nedir?
Tabii hemen anlatayım. Ee, ben iki bin on dokuz yılına kadar e, Türkiye'de saygın bir holding grubunun I T müdürlüğünü yapıyordum. Daha sonrasında oyun sektörüne olan ilgimden kaynaklı e, bu sektöre girmem gerektiğini düşündüm. Zaten artık belli bir yazılım tecrübesine de sahip olmuştum. E, ve iki bin on dokuz yılında oyun sektörü, video oyun ve bilgisayar oyunları yapmak üzere kuruldu. Daha sonrasında evrildi diyebiliriz.
Şimdi iki tane göz bebeği projeniz var.
Evet, evet.
Propex ve Paket Yönet.
Doğrudur.
Ee, öncelikle Propex'i tanıyalım istiyorum.
Propex'i tanıtayım.
Aşamaları nasıl oluştu?
Şimdi Propex'i anlatacağım ama Propex'te şöyle bir şey var.
O kadar benimsemişiz ki yani ne desek eksik kalıyormuş hissiyatı oluyor. O yüzden e, çok kısa bir şekilde e, nasıl tanımladığımızdan bahsedeyim. Biz Propex'i şöyle tanımlıyoruz. Üretim yapan ve tedarik yapan şirketlerin çok karmaşık iş süreçleri var. Ve Türkiye'de orta ölçekli, küçük ölçekli işletmenin hemen hemen yüzde doksanı e, tabiri caizse kara düzen sistem şekliyle ilerliyor ve bu şekilde ne firmalarını yönetebiliyorlar ne de üretimin kalitesini yakalayabiliyorlar. Daha büyük ölçekli firmaların kullanmış olduğu kurumsal kaynak planlama yazılımlarına da tabii ki orta ölçekli ve küçük ölçekli firmalar ulaşamıyorlar.
Evet.
Hem bilanço açısından ulaşamıyorlar hem böyle bir yönetilebilir bir ekip olmadığı için ulaşamıyorlar. Biz e, bu doğrultuda bir uygulama geliştirmeliyiz. Yeni nesil bir yazılım yapmalıyız. Orta ölçekli ve küçük ölçekli işletmelerin karmaşık iş süreçlerini, üretim süreçlerini ve kaliteyle olan ilişkilerini e, düzgün yönetebilmelerini sağlamalı diye yola çıktık ve e, üretim yönetimleri sistemi adı verdiğimiz Propex'i ortaya koyduk. Yani Propex üretim yönetimleri sistemi olarak adlandırılabilir.
Tam da aslında işletmelerden bahsederken bu soruyu da sormadan geçmiş olmak istemiyorum.
Hı hı.
Orta ölçekli fabrikalar veya işletmeler için Propex'in avantajları nelerdir?
Ya orta ölçekli ve küçük ölçekleri de biz dahil ediyoruz ama sizin dediğiniz gibi daha ziyade orta, orta ölçekli işletmelere hitap edeceğimiz bir proje bu. E, birçok avantajı var. E, burada en büyük avantajı dediğim gibi sistemlerin kara düzen yönetilmesi, firmaların kara düzen yönetilmesini ve yapılacak olan üretim süreçlerindeki kaliteyi göz ardı etmelerini engellemelerini sağlıyoruz. Ama bunun yanında e, fiyat politikamızla da orta ölçekli ve küçük ölçekli işletmeleri destekliyoruz. Yani bugün dediğim gibi bir kurumsal kaynak planlama yazılımı edinmek istediğiniz zaman hem implementasyon sürecinin yıllarca sürmesinden kaynaklı yapılan mali kayıp hem de ciddi anlamda ödenen danışmanlık bedelleriyle sahip olamıyorlar. Haliyle bu tarafa da yönelmek istemiyorlar. Bu yüzden orta ölçekli işletmeler ön muhasebe programlarından bozma programları kendilerine bir sistem haline getirmeye çalışıyorlar ve bütün iş aksamış hale geliyor. Bu sefer bir ürün ortaya çıktığı zaman kalitesi yerlerde oluyor, kalitesi standartların altında oluyor ve son kullanıcı bu üründen memnun olmuyor. Biz hem doğru yönetebilmeyi hem de uygun fiyata yönetebilmeyi sağlıyoruz. Yani burada zaten e, Propex'in çıkış noktasında koyduğumuz hedeflerden biriydi. Aylık bir brüt ücret karşılığında bir firma bizim ürünümüzü bütün modülleriyle sahip olabiliyor. Özetle böyle diyebilirim.
Şimdi bu işletmelerde hem üretim hem de satış aşaması gerçekleşiyor ve sizin sağladığınız destek bu anlamda zaten çok önemli.
Evet.
Çünkü üretim aşamasındaki kalite de değer kazanıyor.
Evet, evet, evet.
O yüzden biraz da kalite yazılım çalışmalarınızdan konuşalım mı?
Hı hı. Şimdi biz firma olarak bu projeye ilk başladığımız zaman kalite ve süreçleri hakkında hiçbir bilgi sahibi değildik. E, zaten böyle bir fikir ortaya atıldığı gün önce bizim kendimizin kaliteyi öğrenmesi gerektiğini düşündük ve burada Orhan Bey danışmanımız, hala da danışmanlığımıza devam ediyor. Orhan Bey ile beraber önce kalite dokuz bin süreçlerini, dokuz bin, dokuz bin bir ve dokuz bin dört süreçlerini biz e, bir kavradık. Bir bunun üzerine çalıştık. Herhalde aşağı yukarı bir üç dört ay sadece kalite üzerine kalite dokuz bin, dokuz bin bir ve dokuz bin dördün ne olduğunu, firmalarda üretim yaparken nelere dikkat edilmesi gerektiğini önce kendimiz anladık firma olarak. Daha sonra bunu uygulamaya nasıl entegre edebiliriz diye bir çalışma başlattık. Ve e, kalite süreçlerinde olması gereken tüm adımların gerçekleştirilmemesi durumunda üretimin bitmemesi gibi bir proses oluşturduk. Yani bizim Propex projemizin en avantajlı, bazen de dezavantajlı tarafı üretimin bitmesi kalitenin gerçekleşmesiyle endeksli olmasıyla alakalı. Tabii küçük ölçekli firmaların burada adapte olması biraz zor olacak. Burada da şöyle bir destek sağlayacağız. Önce gideceğiz, kalite ve süreçleriyle alakalı bir ücretsiz eğitim vereceğiz. Ücretsiz danışmanlık vereceğiz. Sonra Propex'in implementasyon sürecinde bu eğitimlerimize devam edeceğiz. Ve kara düzenden firmaları çıkartıp kalite standartlarına uygun bir üretim yapmasını sağlayacağız.
Aslında birçok şirkete de hitap ediyorsunuz ve dediğiniz çok doğru bu arada.
İnşallah.
Yani kaliteyi evet uygularken bir yandan üretim aşamasının da aynı şekilde, aynı düzlemde ilerleyebiliyor olması gerekiyor ki haliyle dönüşler güzel olabilsin.
Evet, evet. İnşallah.
Müşteri memnuniyeti bakımından da bu çok önemli.
İnşallah.
Şimdi aynı zamanda üstünde çalıştığınız birçok proje şu anda devam ediyor. Biz evet iki önemli projeden bahsediyoruz şu an ama Bilişim Vadisi'ndeki projelere ne zaman start verilecek?
Hı hı. Hı hı. Bilişim Vadisi süreci çok beklentimizin dışında pozitif ilerledi. Biz Bilişim Vadisi'ne normalde iki bin on dokuz yılı, iki bin yirmi yılında özür dilerim, Divine Spark kitabımızın oyunuyla girmeyi düşünürken bu projeye, yani Propex ve Kuryanet projeleri önümüze geldiği için e, oyun tarafını biraz e, geri plana attık. Bunun da sebebi şu. Önce bu işte kitaplarımızı, üç kitabımızı çıkartalım. E, bir çevre yapalım. Daha sonra oyunumuzu e, yayınlayalım diye bir karar aldık. Bu süreçte de Bilişim Vadisi ile ilişkilerimiz çok gelişmiş oldu. Şu anda on beş sıfır altı iki bin yirmi dört tarihinde Bilişim Vadisi'nde e, Propex projesi exit olmuş oluyor. Zaten Propex'in sunumları gerçekleştirildiği e, kuluçka merkezine alındık. Yani resmi olarak aslında artık Bilişim Vadisi'nde. Akabinde de Amerika'ya yapmış olduğumuz GetFest projesini de e, sunumunu yaptık. E, kısmetse Haziran sonunda orada e, yerleşmiş olacağız GetFest projesiyle.
Çok da az bir süre kalmış.
Evet evet. Bir, bir buçuk aylık bir süre kaldı.
Harika.
Biraz şey de var, heyecan da var.
<laughs> Heyecan var değil mi?
Heyecan da var, evet.
Şimdi ben istiyorum ki birazcık bu sektöre sizlerle bir bakış atalım.
Hı hı.
İzleyenlerimizi de bilgilendirelim istiyorum. Şimdi teknoloji sektörü ve oyun sektörü aslında yazılımla birlikte bu üçü entegreli bir şekilde şu anda çalışmalarınıza devam ediyorsunuz.
Hı hı. Evet. Evet.
Ve günümüze baktığımız zaman bunların hepsi çok ilgi çeken sektörler. Ee, özellikle yaş gruplarına da bakacak olursak oyun sektörü zaten inanılmaz derecede artıyor.
Çok evet. Evet.
Tabii ki ilgi artıyor.
Evet, ya altmış yaşında, yetmiş yaşında insanlar da artık telefondan oyun oynayabiliyor.
Evet. Artık teknoloji çok ilerledi.
Hı hı.
Bu bütün bir sektörleri aslında değerlendirecek olursak, tabii ki hem şirketiniz açısından hem ülkemiz açısından ne noktaya gidebilir bu durum?
Hı hı. Ya şimdi oyun sektörü başlı başına zaten teknolojinin Türkiye'de lokomotifi haline geldi. Çünkü e, Türkiye'de çok yakın zamanda e, son dört beş yıl içerisinde dört beş tane firma e, ciddi yatırımlar aldılar. Unicorn olan firmalarımız var. Zaten biz e, dünya genelinde oyun sektörüyle, oyun sektöründeki başarımızla e, bir kendimizi gösterdik. Ama bunun yanında e, tabii çıkarmış olacağımız otomasyon yazılımlarıyla ya da işte application'larımızla da e, dünyada adımızdan söz ettireceğimize eminim. E, şu anda Türkiye'de yaklaşık olarak bir dört dört buçuk milyar dolarlık bir ciro dönmekte bu teknoloji sektöründe. E, yan ürünler ve yan hizmetler hariç. O yüzden e, biz e, bu sektörün, yani teknolojiyi barındıran bütün alt dalların hepsinin içinde olmaktan e, hem mutluluk duyuyoruz hem de kendimize bir misyon edindik.
E, demek istediklerim bunlar. Yani inşallah Türkiye bir gün e, bir Amerika, bir Çin gibi te- teknoloji sektöründe adından söz ettiriyor olacak.
Ama çok da hızlı ilerliyor.
Çok hızlı gidiyor. Özellikle oyun sektöründe çok çok hızlı ilerliyoruz.
Bunun da altını çizelim. Kesinlikle.
E, şu anda dünya medyasında Türk oyunları hemen hemen top ondan düşmüyor diyebilirim.
Aynen öyle ki bunda da tabii ki yazılım sektörü de yine ön plana çıkmış oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Hepsini entegreli bir şekilde ilerletmeye devam ediyoruz.
Evet, evet.
Peki şimdi tabii global hedefler de var ama şirketin gelecek hedefleri ve yakın zamandaki projeleriniz nelerdir?
Biz e, eş zamanlı dört ayrı proje üzerinde çalışıyoruz. İşte Propex'in exit dönemi geldi. E, Kuryennet keza exit oldu. Yani işte artık e, son kullanıcıya e, ulaştı. E, bunun yanında Amerika'ya yapmış olduğumuz GetFast diye bir uygulamamız var ve Navlun diye Türkiye içerisinde lojistik firmasına geliştirdiğimiz bir uygulamamız var. Şimdi e, aslında biz sürekli uygulama geliştiren, fikir geliştiren, proje geliştiren bir firmayız ama e, aldığımız son kararlar doğrultusunda bu dört e, application uygulama ya da otomasyon sistemi artık nasıl adlandırırsak globalde belli bir hacme ulaşana kadar farklı bir projeye yönelmeyeceğiz. Paket servis hizmeti yapan firmalara hizmet veren ara yazılımların e, ciddi komisyon oranları var. Amerika'da bu yüzde otuz beş yüzde kırk oranlarında komisyon alınıyor. Aynı zamanda orada kurye yapısı da çok farklı ve kuryeler özel şirketler olduğu için ciddi bir maliyet çıkıyor. Biz burada bir çözüm bulduk. E, paydaş dediğimiz bir sistem ortaya koyduk ve e, ilerleyen günlerde zaten bunu da yayınlayacağız. GetFast'i e, yüzde on komisyonların altında Amerika'daki tüm ma- şey, marketlere ve restoranlara açmak gibi bir planımız var. Hatta Amerika'da da şirketimizi kurduk. Resmi olarak kuruldu. E, kısmetse çok yakın zamanda projemizin lansmanını yapacağız. Tabii onun için bir tarih veremiyorum.
O zaman tamam, o sürpriz olsun.
<laughs> Evet, evet, evet.
<laughs> O zaman şimdiden hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yakın bir zamanda düşünüyorum ki onu da konuşuyor oluruz zaten.
İnşallah, inşallah. Çok sevinirim.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Ya öncelikle bizi buraya davet ettiğiniz için, e, Propex'i anlatma fırsatı bulduğumuz için çok teşekkür ederiz. E, ben hep söylüyorum işte e, ben çok fazla kendimi ifade edebilen biri değilim şu açıdan. Çünkü teknolojinin gereksinimlerini anlatırken çok teknik konuştuğumu düşünürüm. E, ama e, sizin kanalınızı izleyen kitle zaten bunları anlayabilecek seviyenin üstünde bir kitle olduğu için kendimi de rahat ifade edebildim. E, girişimci olmak isteyen arkadaşlarımıza, genç kardeşlerimize şöyle bir tavsiye verebilirim. Ben e, beş yıldır bu firmayı yönetiyorum. E, tabii ki çok zorluklar yaşıyoruz. Tabii ki bir startup olmanın gereksinimleri, e, sıkıştığımız, daraldığımız zaman anlamında ya da bilanço anlamında dönemler oluyor. Ama girişimci olmanın temel e, unsuru şudur: vazgeçmemek, devam etmek. E, ben ülkemizde çok zeki, e, çok akıllı gençler olduğuna inanıyorum. E, İnşallah onlar da beni örnek alır ve e, bu yolda ilerlerler.
Çok güzel, çok güzel motive ettiniz.
Teşekkür ederim inşallah. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz sohbetiniz için.
Ben de size çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenlerimiz, ekran başından ayrılmayın çünkü röportajımız devam ediyor. Şirketin genel koordinatörü İrem Yapar'la birlikte olan röportajımıza geçiyoruz.
Öncelikle sizleri tanıyalım, ardından diğer konulara geçelim.
Tabii ki. Ben İrem Yapar, e, GAMİNO Teknoloji Şirketi'nin genel koordinatörüyüm. yirmi altı yaşındayım. E, şirketimizle birlikte ben de yeniyim aslında sektörde diyebilirim.
Sektöre güzel bir adım attınız o halde.
Evet.
Peki şirkette verilen hizmetler nelerdir?
E, şu an marketing aşamasında olan hazır yazılımlarımız var. Kendi patentimiz olan, kendi ürünlerimiz, Paket Yönet ve ProPex. Onlar dışında şu an Ar Ge aşamasında olan yazılımlarımız var. İsteğe özel eğer gelirse müşterilerimizden application'lar yapıyoruz, web sitesi tasarımları yapıyoruz ve birçok alanda aslında faaliyet gösteriyoruz diyebilirim.
A'dan Z'ye birçok çalışma var.
Evet. <laughs>
Paket yöneti ve Propex'i tabii ki Emre Bey'le de detaylı bir şekilde konuşmuştuk ama bugün aslında sizinle önemli olan konumuz <laughs> kitap olacak.
Evet. Evet. Evet.
Göz bebeği kitabımız şu anda.
Kesinlikle.
Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Kitabın adı nedir, içeriği nedir? Birazcık şöyle bahsedelim mi?
Tabii ki. Aslında bana kalsa uzun uzun anlatırım ama vaktinizi almayayım. Kitabımız şu an Divine Spark A Tale of Core olarak çıktı. Aslında Divine Spark serisinin birinci kitabı. E, kitabı çıkarma amacımız Emre Bey'in de bahsettiği gibi aslında şirketimizin kurulma amacıyla çıkarttık. Bu kitap üçlemeden oluşacak bir seri halinde. Daha sonra farklı kurgularda ve tarzlarda tabii ki de Emre Bey'in yazmış olduğu kitapları yayınlayacağız. Fakat bununla çıkmamızın amacı dediğim gibi serinin tamamlanmasının ardından e, video oyununu gerçekleştirecek olmamız bir yazılım şirketi olarak. Aslında amacımız bu. E, kitabın içeriğinden bahsetmem gerekirse bilimin sınırlarını zorlayan, yani insanın ruhani derinliklerine yolculuk ederken aynı zamanda bilim kurguyla da böyle, e, kendinizi bir arada bulduğunuz bir serüven. Ben kitaba çok güveniyorum <laughs> açıkçası. Ee, bir hani okuyucu gözüyle baktığımda sürprizlerle dolu bir kitap. Yani mesela Q R koduyla gerçek tasarımlar, karakterlerin ve ana mekanların görselleri yer alıyor kitapta. En güzel özelliği de bu bence. Yani sizin kafanıza canlandırdığınızda kitabın sonunda bir bakıyorsunuz ki aa, bu buymuş demek bence bir okuyucu için güzel bir sürpriz.
Peki biraz daha şöyle çalışmalara odaklanacak olursak sizin aslında farkınız nedir?
Hı hı.
Ee, çalışmalarınız bu anlamda nasıl bir fark yaratıyor?
Şöyle söyleyebilirim, aslında yeni bir şirket olmamıza rağmen güçlü bir ekibimiz var. Çünkü herkes bireysel kariyer hayatında kendini çok geliştirmiş ve, e, sağlam referansları olan bir ekipten bahsediyorum. Bu anlamda biz eğer bir işi alıyorsak, bir anlaşma yapıyorsak şayet hani çok ufak ayrıntılarından çok genel kavramına kadar çok ince, e, eleyip sık dokuyoruz aslında. Yaptığımız işi önce kendimiz beğeniyoruz ve, e, referanslarımız gereği, network'ümüz gereği de, e, güzel işler yapmaya başladık, güzel anlaşmalar yapmaya başladık. Sektörde yeni olmamıza rağmen, e, bence çok büyüyeceğimize inandığım bir şirket.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bizi ağırladığınız için, bu misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim. Onun dışında herkese seçtiği yolda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok tatlı, çok güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
E, hiç bitmesini istedim açıkçası.
<laughs> Ben de öyle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenlerimiz, bir röportajımızın daha sonuna geldik. Sizlerle birlikte farklı farklı sektörleri değerlendirmeye devam ediyoruz. Yayınlarımız devam ediyor. O yüzden ekran başından ayrılmayın.
Değerli seyircilerimiz, bugün Lifestyle programımızda ekonomik perspektiflerin yaşam tarzımıza olan etkilerini derinlemesine inceledik. Unutmayalım ki bireysel kararlarımız sadece kendi hayatlarımızı değil, toplumun ekonomik dokusunu da şekillendirir. Sürdürülebilir bir geleceğe adım atmak için finansal bilincimizi arttırmalı ve ekonomik dengeleri gözeten seçimler yapmalıyız. Programımızı burada noktalarken sizleri daha bilinçli ve dengeli bir yaşam sürmeye davet ediyoruz. Bir sonraki buluşmamızda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı ve ekonomik açıdan verimli günler dilerim. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.